Mehmet Ali Bey. Mehmet Ali Bey. Alo.
Peki hangi topu istiyorsunuz?
Mehmet Ali.
Ben olsam büyük topu seçerdim.
Bütün akrabaların şu anda izliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Aa, tut, tut, gel, tut, tut.
Hayır, hayır, hayır. Herkes kendi topunu tutsun. Araba hangisindeyse en büyük.
Sakın kanmayın. Hiç fark etmez. <laughs> Topuna sahip çık, topuna.
Aydın Bey.
Evet. Mavi dedim.
Evet, acaba hangi topta?
Mehmet Ali Bey. Yemin ederim çocuğum özürlü.
Bir dakika. Bir dakika ama bir dakika orası söylesin.
Ben ne dedim?
Hangi topu açalım? Bir dakika, duyamıyorum seyirciyi. Seyirciyi duyamıyorum. Mikrofon da gitmiş ayol.
Mehmet Ali Bey.
Evet.
Ne olur yardımcı olun. Kızımın hatırı için.
Ama yani biz de yapıyoruz burada bir şeyler. Siz de yani sabrımızı lütfen zorlamayın.
Şükran Hanım bir söyleyin.
Benim verme imkanınız var mı?
Bakın ben bu olaylarda çok hassasım. Ama siz de birazcık anlayış gösterin. Bakın diyorum ki en büyük top kimse top araba onda.
Anlamadım.
Daha ne diyeyim yani?
Anladın mı?
Aa!
Yemin Vallahi.
Mavi dökeyim mi?
Mavi mi diyorsunuz?
Aydın Bey.
Tamam, maviyi açalım.
Diyor, bağırıyor, diyor ki top ayıkında.
Tamam, maviyi açın o zaman.
<laughs>
Allah sizi kızlarınıza bağışlasın.
Aydın'ın topu ortada kaldı.
Aydın Bey.
Efendim.
Mavi açalım mı?